Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'ın gündemini değerlendireceğiz, konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de iyi yayınlar diliyorum. Ayrıca izleyicilerimize de umarım güzel, keyifli bir yayın olur diyelim ve istersen şöyle sıcağı sıcağına aslında maçla başlamak istiyorum ben. Galatasaray bence zor bir virajdan 3 puanla döndü.
Evet.
Belki oyun olarak çok fazla taraftarı mutlu etmemiş olabilir zaman zaman ama yani İstanbulspor gibi böyle özellikle büyük takımlara ters gelebilecek bir takımdan gol yemeden 3 puan almak bence bu şampiyonluk yolunda özellikle çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hem bunu konuşalım istiyorum biraz hem de tabii Zaniolo'nun bir kırmızı kartı vardı abi.
Evet.
O da böyle biraz yani tabii ki kırmızı kart pozisyon gereği olabilir ama özellikle oyundan çıkarken o biraz agresif tavrı vardı.
Evet.
Biraz bunu da konuşmak istiyorum.
Evet.
İstersen şöyle maçla başlayalım.
Tabii ki artık Galatasaray şampiyonluğa çok yaklaştı. Hatta şampiyonluk kupasının bir kulpundan tuttu. Biz geçen hafta Başakşehir galibiyetinden sonra şampiyon diye başlık atmıştık.
Evet.
Artık biz şampiyonu ilan ettik kota maçı olarak. Çünkü buradan geriye dönüş yok. Yani şöyle olabilir. Hani %1 ihtimal, ben bugün yazımda da %99, yani %1 ihtimal şöyle olabilir. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğu çok istememesi lazım ki çok iştahlı, çok istiyorlar. İstanbulspor maçında da bir kazaya kurban gitmemek için öyle sabırlı, öyle bir kontrollü bir oyunla maça başladılar ki. Yani bunun neticesinde İstanbulspor'a pozisyon vermediler. Muslera'nın kurtarışı bile yok ki o İstanbulspor Fenerbahçe'ye, diğer şampiyonluk adayına 3 gol attı.
Evet.
Berabere kaldı. Yani puan aldı. Şimdi Galatasaray'a bakıyorsun, evet iyi oynamadı diyebiliriz ama ön alan baskısı yaptığında, önde baskı yaptığında hemen pozisyon buluyor. Sonuçta kazanıyor. Yani burada Galatasaray'ın çok Torreira gibi müthiş bir atom karıncası var. Savunmaya bile çok fazla iş bırakmıyor ki dünkü maçta yine olağanüstü oynadı. Yani gizli bir kahraman. Diğer taraftan ben hep Galatasaray'ın gaz pedalı gözüyle baktım.
Kesinlikle.
Kerem Aktürkoğlu var. Yani Kerem Aktürkoğlu hani kapasitesinin üzerinde işler yapmaya çalıştığı için zaman zaman hata yapabiliyor. Nedir o? Pas vermesi gereken yerde şut atabiliyor, şut atması gereken yerde pas veriyor. Bence her maçta 3-4 asist yapıyor ama işte Icardi olsun, diğer oyuncular olsun bu asistleri gole çeviremediği için gümede gidiyor. Ama dün yine asistini yaptı. Icardi kadar önemli bir oyuncu Galatasaray için. Nelson'un yaptıklarına bak, 15 dikişle maça devam etti.
Evet.
Kritik bir müdahale yaptı adam.
Kestiği hata devamı gol oldu.
Evet.
Galatasaray 10 kişiyle bile İstanbulspor'a karşı hem rakibe pozisyon vermeyip hem de ikinci golü bulabildi. Maçla ilgili hani şunu da söyleyebilirim. Hani hep hakemleri eleştiriyoruz. Burada da Tugay Kaan Numanoğlu'nun hani pozisyonları atladı ama VAR'daki Alper Ulusoy bütün kararlarda başrol oynadı. Sonuçta VAR görevini yaptığı için hakemi çok fazla hani konuşmadık ya da şöyle diyeyim, hakem üzerinden maç okumuyoruz. Çünkü pozisyon, kırmızı kartta kırmızı kart, penaltıda penaltı, iptal edilen golde de offside var.
Evet.
Hepsine baktığında sonuçta doğru kararlar çıkmış burada. Demek ki VAR'da ki hakem başını kuma gömmüyorsa, sorumluluk alıyorsa problem çıkmadan maç bitebiliyor. Galatasaray artık bu saatten sonra dediğim gibi büyük bir avantaj yakaladı ve en önemlisi diye rakibini Aslantepe'de, yani burada kendi stadında, arenasında ağırlayacak. Bir de avarajı da var. Yani 3 farklı gol avarajı var.
Evet.
Onun dışında bakıyorsun şimdi yarın Fenerbahçe Trabzonspor derbisi var. Trabzonspor prestij için maça çıkacak. Çok rahat olacak. Fenerbahçe'de büyük bir baskı var. Kazanmak zorunda. Kazansa da nereye kadar çok şampiyonluğa artık inançlarının azaldığını da düşünüyorum. Çünkü hem Galatasaray artık şampiyonluk şarkıları söylüyor hem de medya ve kamuoyu, futbol severler Galatasaray'ı artık şampiyon gibi görmeye başladı. Fenerbahçe taraftarları da böyle görüyor. Fenerbahçe taraftarı şunu düşünüyor: bu saatten sonra Galatasaray şampiyonluğu vermez. Zaten bizim takımda iyi oynamıyor diye düşündüğü için böyle bir maç geçecek. Tabii ki Fenerbahçe Trabzonspor derbileri Fenerbahçe iki takım açısından çok çok önemlidir. Ezeli rakiptir. Umarım keyifli bir maç olur. Ve tıpkı Galatasaray ile İstanbulspor maçındaki gibi hakemler var. İletişim içinde olur. Ve gri pozisyonları, hakemin hataya göremediği pozisyonları VAR çözer diye temenni ediyorum. Ama yani sonuçta yarış derbiye kalmayacak. Öyle görünüyor. Yani o maç artık bir formalite gibi olacak ki Okan Hoca derbi maça, Fenerbahçe derbisine kupayı isteyebiliriz dedi ama artık kupa son maçta verilebilir. Lig bittikten sonra mı verilecek? Onun planlaması mutlaka yapılacaktır ama Federasyon kabul edebilir. Yani Galatasaray şampiyonluğu ilan ettiği için evinde oynayacağı maçta olduğu için burada kupayı da verebilir.
Evet.
Öyle bir durum var çünkü son hafta hükmen galibiyet olacak. Herhalde kupa gelecek oraya, öyle görünüyor. O taraftarın önünde de Fenerbahçe'nin hani iş oraya gelse kazanınca şampiyon olacak gibi bir durum ortaya çıksa bile öyle farklı bir galibiyet mümkün değil. Yani artık dediğim gibi herkes Galatasaray'ı şampiyonu ilan etti. İşte yarın Fenerbahçe'nin takılması durumunda Sivasspor Galatasaray'ı yendiğinde cumartesi günü zaten şampiyon olacak. Tabii bir taraftan da transfer çalışmaları sürüyor. Icardi attıkça ki 17 gol 7 asist çok büyük bir olay. Paris Saint-Germain şunu bile düşünebilir. Ya bu adam biz kiraya verdik ama acaba sözleşme uzatıp da takımda mı tutsak diyecek duruma da geldi.
Evet.
Çünkü bu kadar hani aşk hayatı çalkantılı dedik, problemler oldu dedik, ona rağmen müthiş oynuyor. Takım oyununu oynuyor. Sadece gol atmakla kalmıyor. Takımı da oynatan bir oyuncu. Büyük fedakarlıklar, saha içinde sorumluluklar alıyor. O nedenle hani Icardi'yi tutmak gerçekten zor olacak. Icardi'yi tutmak için Icardi %100 şunu demesi lazım. Ben Galatasaray'da mutluyum, İstanbul'da mutluyum, Galatasaray'da kalmak istiyorum diye diretirse burada Galatasaray'ın işi kolay olur. Bir şekilde taksitler halinde Icardi'nin tapusunu alır. Ama Icardi eğer gitmek isterse, cazip bir teklif gelirse ne bileyim yani Inter olur, Barcelona olur, ne bileyim Juventus olur. Yani hayalinde bir takım mutlaka vardır. Oralardan bir teklif gelirse ama ben zannetmiyorum. Ya Icardi çok mutlu olduğu için kalacak diye düşünüyorum. Olmazsa B planları var. Biraz sonra konuşuruz ama Zaniolo'nun gördüğü kırmızı kartla ilgili şunu söyleyelim.
Tabii.
Yani çok büyük bir yıldız. Türkiye'ye çok şaşalı bir gelişi oldu. Yedek kaldığı için oyuncu bir psikolojik sıkıntı yaşıyor. Onun gerginliğiyle bence o kırmızı kartı gördü, o hareketi yaptı.
Evet.
Yani bilinçli değil, istemsiz bir hareket oldu ama karşılığı kırmızı karttı. Hakem de orada VAR'a gitti ve doğru kararı verdi.
Evet, abi oyuna girerken de aslında o işte tekmeliklerini takmayı unutmuştu. Orada yine böyle bir biraz gergin bir tavrını zaten görmüştük oyuna girmeden önce bile.
Evet. Doğru. Doğru.
Oyuna girdikten sonra işte bu hareketi yaptı. Sonrasında da soyunma odasına girerken orada işte bir yerleri tekmeledi vesaire. Hani oyuncu da zaten biraz o mental olarak da işte çok iyi olmadığını da zaten gözler önüne seriyor.
Tabii oyuncu bir panik yaşıyor. Niye?
Evet.
Ya işte Galatasaray'a geldi. Şimdi menajeri diyordur ki ona ya nasıl oynatmaz seni Okan Hoca, oynayıp gol atman lazım. Bak Milan'a bu şekilde bu performansla gidemezsin. Senin büyük takımda oynaman, daha büyük takımlara gitmen lazım ama hoca oynatmıyor seni. Sen kendine gel. İşte çık sahaya oyna, gol at derken çok şey yapayım derken bir anda top ayağına uzaklaş. Aslında orada şut atmak istedi. Ama top bir anda açılınca kendini de toparlayamadı, çabuk düşünemedi ve kırmızı kartı gördü.
Evet.
Ama şu performansla Galatasaray'ın ben Zaniolo'yu 15-20 milyon eurolara satabileceğini düşünmüyorum. Ya da Milan alacaksa daha düşük bir ücrete almak ister. Ama Galatasaray şunu yapabilir. Zaniolo'yu bir yıl daha oynatır. Performansını üst seviyelere çıkardıktan sonra satabilir. Öyle bir durum da olabilir. Ama şu anda satmaya kalkarsa bu paraları çok öyle hayalindeki paraları verebileceğini düşünmüyorum. Ya transfere gelirsek birkaç gündür konuşulan Vedat Muriç ismi var. Vedat Muriç biliyorsun Mallorca'da çok iyi işler yapıyor bu sezon. Özellikle son bölümde müthiş potansiyeli var. Mallorca ile sözleşmesi de bayağı uzun. 2027'de bitiyor. Ama oyuncu 29 yaşına geldi. Bu sezon 33 maça çıkmış toplamda, Kral Kupası falan dahil. 14 gol, 4 asisti var. Şimdi Okan Hoca biliyorsun Icardi'den önce sezon başında direkt Vedat Muriç istemişti. Çaykur Rizespor'dan da öğrencisi olduğu için oyun sistemine onu Okan Hoca'nın dilinden anlayan bir santrafor olduğu için çok istedi ama Mallorca'ya kaptırmışlardı. La Liga'da da şu anda çok iyi bir sezon geçiriyor. El Gol bir haber yapmış. Vedat Muriç Galatasaray işte son durum ne olacak şeklinde. Orada diyor ki Vedat Muriç'in diyor sözleşme 2027'ye kadar zaten sözleşmesi var diyor Mallorca'yla ve diyor çıkış maddesi olarak diyor kulübü 40 milyon euroluk çıkış maddesi koydu sözleşmesine diyor. Yani piyasa değeri 15 milyon euro civarındaki bir oyuncuya gerçekten 40 milyon euroluk bir çıkış maddesi koydu mu? Orası tartışılır. Ya da şöyle söyleyeyim, hani aslında şöyle bir haberde şöyle bir içerik de var. Sevilla diyor Mallorca'ya 15 milyon euroluk bir teklifte bulunmuştu diyor. Vedat Muriç için diyor. Ama diyor reddedildi bu rakam diyor. Mallorca'nın diyor şu anda maddi olarak paraya ihtiyacı olmasına rağmen diyor bu serbest kalma maddesinde, Vedat Muriç'in serbest kalma maddesinde diretecek, ısrar edecek diyor.
Evet.
Ayrılığına izin vermeyecek. Çünkü diyor çok başarılı oldu, devam ediyor başarısı diyor. Tutmak istiyor diyor. Ama şimdi ben açıkça şunu da düşünüyorum. Vedat Muriç'i ben defalarca dinledim. Türkiye'ye dönmek istemiyor. Okan Hoca istese de yani bu 15 milyon euro bile çok büyük bir rakam.
Kesinlikle.
Icardi bu koşullarda Icardi'yi çok daha rahat tutabilirsin. 40 milyon euro zaten olmaz. Icardi'yi ikna etmek zor mu olur? Hiç öyle zor olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi Icardi'ye böyle baş döndürücü bir takımdan teklif gelmezse Galatasaray'da kalır ama Vedat Muriç'le ilgili girişimde bulunmuştu sezon başı. Mutlaka yine transfer heyeti, işte Erden Timur, Sportif AŞ Başkan Vekili, Vedat Muriç'le ilgili mutlaka bir nabız yoklamışlardır ama bu şartlarda Vedat Muriq'i Türkiye'ye de çok gelmeyi düşünmeyen bir oyuncuyu transfer edebileceklerini düşünmüyorum. Onun dışında yine bir isim daha var Galatasaray'la ilgili. Bunu Bild gazetesi yazmış. Nürnberg'de oynayan 17 yaşındaki santrafor Can Uzun. Ve bu sezon alt liglerde ve U17'de toplamda 23 maça çıkmış, 21 gol 6 asisti var. Nürnberg'de sözleşmesi 2026'da bitiyormuş. Onunla ilgili şunu diyor. Nürnberg'in süper yeteneği diyor Can Uzun, işte 17 yaşında. İlk profesyonel maçına da çıkmış bu hafta. Yedek oyuncu olarak oyuna giren Türk milli oyuncu diyor. Mükemmel bir gol attı diyor Bild gazetesi. Sonra da hocası Hacking diyor, 58 yaşındaki hocası için. Topla oyuncuyu anlatıyor. Topla gerçekten harika. Büyük bir gelecek var bu oyuncuda diyor. Öyle bir de hocanın görüşüne katmış. Sonra da diyor ki Bild haberinde Türkiye Ligi lideri Galatasaray'ın yanı sıra Bayern Münih'te diyor Can Uzun'la yoğun bir şekilde ilgileniyor. Nürnberg yetkilileriyle de görüştüğünü herkes biliyor diye bir haber yapmış. Yani Galatasaray'ın böyle bir ilgisi var bu genç yeteneğe. Denis Zakaryan vardı biliyorsun.
Evet.
Ve bu oyuncuyu diyor Igor Tudor'un çalıştırdığı Marsilya kapmak üzere diye bir haber yapılmış. Yine Avrupa menşeli bir haber. İsviçreli orta saha oyuncusu diyor. Chelsea'nin planlarının dışında Juventus'a geri dönecek diyor. Ama haberde de Fransızlar şu anda sıcak bir şekilde ilgileniyor. Marsilya bu transferi bitirecek diye bir haber var. Onun dışında yine bayağı transfer dedikoduları var Galatasaray'la ilgili. Foot Mercato'nun bir haberi var. Lucas Moura biliyorsun Ocak ayında hem Fenerbahçe hem Galatasaray ilgilenmişti.
Evet. Devre arasında da gündeme gelmişti. Evet.
Videolar çekmiştik Brezilyalı kanat oyuncusuyla ilgili. Brezilya'ya dönmeyecek diyor.
Premier Lig ve Serie A takımları diyor ilgileniyor. MLS, Katar ve Suudi Arabistan olasılıkları da var oyuncu ile ilgili diyor. Ocak transfer döneminde Fenerbahçe Galatasaray'dan teklifler almıştı demişler Foot Mercato'da. İki İngiliz kulübü de şanslarını denedi diyor. Lucas Moura ile ilgili. Sakatlıktan kurtulduğu için sezonu Tottenham'da bitirmeyi tercih etti demiş. Yani burada aslında şunu da söylemiyor. Yani Galatasaray, Fenerbahçe ilgilendi ama çok fazla isteyen var. Oyuncu da bu teklifleri değerlendirecek diyor. Dembele ile ilgili var yine bir haber. Dembele'nin menajeri konuşmuş. Çok yazıldı çizildi biliyorsun Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a. Menajeri şunu söylüyor. Şöyle Sky Sport'a konuşmuş. Menajeri Mamadi Fofana Lyon'un forvetiyle ilgili. Diyor ki Frankfurt büyük bir Bundesliga kulübü. Bu seçeneği dikkate alıyoruz. Yani Eintracht Frankfurt'un transfer listesinde yer aldığını söylüyor ve biz diyor Frankfurt'tan gelen teklifi büyük bir takım olduğu için bu teklifi değerlendiriyoruz diyor. Bunu da söyleyelim. Yani Dembele'ye Eintracht Frankfurt'ta teklif yapmış. Bunun dışında Galatasaray'ın Nef Stadı ile ilgili de bir haber var. Golcom Avrupa'nın en iyi atmosfere sahip 10 stadını sıralamış. Listede Galatasaray ve Beşiktaş'ın statları var. Fenerbahçe'nin stadı yok. İlk 10'da 3. sırada Nef Stadı Galatasaray, 5. sırada da Vodafone Park Beşiktaş var. Bunu da söyleyelim. Yani Galatasaray'daki transfer iddialarını konuştuk. Ben Vedat Muriç bitti etti gibi haberler çok yapılıyor. Ama dediğim gibi Vedat Muriç şu anda çok tam oturdu. Mallorca'da altın çağını yaşamaya başladı ve oyuncu hep şunu söyledi. Başa ilk gittiği dönemlerde bile ben Türkiye'ye dönmek istemiyorum, kendimi kanıtlamak istiyorum dedi. Tam kendini kanıtlamaya başlamışken ben Türkiye'ye döneceğini düşünmüyorum. Zaten sözleşmesindeki o 40 milyon euro çıkış maddesi eğer doğruysa çok ağır bir madde. Kolay kolay bunu kimse veremez. 15 milyon euroluk Everton'dan gelen teklifi de geri çevirmişler. Bu durumda Galatasaray'ın Icardi'yi tutması daha akılcı olacaktır. Tabii ki yanına bir santrfor mutlaka alacaklar. Çünkü Gomis'le vedalaşacaklar, öyle görünüyor.
Evet. Mustafa Muhammed'in döneceğini düşünüyorum.
Mustafa Muhammed'in geri dönüşü var bir de, onu da söylememiz lazım. O da Nans'ta iyi bir sezon geçirmesine rağmen biliyorsun son dönemlerde kendisine yapılan Toulouse maçında o gökkuşağı renklerinden oluşan formayı giymek istemediği için
Evet.
Kendisine büyük haksızlık yapıldı, saygısızlık yapıldı, para cezası verildi ve Okan Hoca da Galatasaray yönetiminde sahip çıktı ve sezon sonunda oyuncuyu geri alacaklar. Öyle görünüyor ki performansı da iyi zaten. Icardi'nin yanında iyi bir yedek de olabilir. Buna rağmen bir santrfor daha. Hem Icardi kalıp hem Mustafa Muhammed geri dönse de üçüncü bir santrforu Galatasaray'ın olacağını düşünüyorum. Böyle yani Galatasaray'daki durumlar, sevgili Galatasaraylılar, biraz ara vermiştik. Bazı problemler çıktığı için yani videolar çekemedik. Onu söyleyelim. Hani işle ilgili problemler değil, onu da söyleyelim.
Evet.
Hani kayınpederimi kaybettiğim için onu da söyleyeyim şimdi. Merak eder izleyicilerimiz. Yani aslında gün gün her gün video çekmek istiyoruz ama haberlerde biriktiği için şimdi verdik. Galatasaraylılar artık şampiyonluk şarkıları söylüyorlar. Benim gözümde Galatasaray artık şampiyon ve gün gün Galatasaray'ın transfer haberlerini vermeye devam edeceğiz. O yüzden abone olmayı da unutmasınlar kanalımıza.
Evet, abi ben çok teşekkür ediyorum değerli yorumların, aktardığın bilgiler için. Yani bu 20 dakikalık videoda aslında şu son haftanın haberlerini böyle bir şey yapmış olduk. Hepsine değinmiş olduk.
Evet.
Hemen hemen tüm isimlere değindik. Çok kısa Can Uzun'dan bahsettin. Ona birkaç isim ekleyeceğim. Çünkü biliyorsun ki yabancı kontenjanı önümüzdeki sezonda devam edecek bu sezonki gibi.
Evet. Tabii.
Ve aslında bunun devam edecek olması da işte Can gibi, işte Suat Serdar gibi, belki Mert Müldür gibi tekrardan bu isimlerin de yine gündeme gelmesini sağlayacak diyebiliriz.
Evet.
Biz de zaten önümüzdeki videolarda, önümüzdeki yayınlarda işte bu tarz gurbetçi futbolcuları daha da fazla konuşacağız gibi duruyor.
Tabii ki.
Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların için diyeceğim. İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da yayının başından sonuna kadar yayını izleyerek, yorumlar yaparak bize destek oldular. Tabii ki bu yayında beğenerek daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı da sağlayabilirler. Bunu da söylemiş, belirtmiş olalım ve tabii ki Transfer Plus YouTube kanalına da abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Bunu da son olarak hatırlatmış olalım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.